Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört Temmuz Cuma günü en çok para giren ve çıkan hisselere şöyle bir bakalım. Yalnız arkadaşlar bir tane hisse ki zaten biraz sonra söyleyeceğiz. Oldukça fazla para çıkışı var. Zaten hissede ciddi anlamda aşağı yönelimde söz konusu, yani bayağı bir ağlanan da var gözüküyor. Neyse şimdi biraz sonra değineceğiz ama en çok para giren hisseye baktığımız zaman Pegasus seksen dokuz milyonluk bir para girişi var arkadaşlar. Çok ciddi bir miktar değil, onu söyleyelim. Çünkü burada ben altı yüz yedi yüz milyon T L giren paraları da söylüyorum. Bu arada parlak arkadaşım <laughs> sana da söylüyorum. Bunlar para ha. Ne aracı kurum dağılımı ne de arkadaşlar takaslar. Sadece para. Para giriş çıkışı, onu söyleyeyim. Parlak arkadaşım özellikle sana söylüyorum. Çünkü inat etti arkadaşlar. Adam hala inat etti etti etti. En son bir resim gönderdi mailden bana. Yani evlere şenlik. Yani iki saat adama dert anlatmaktan ya sırf hani bilgilendirmek için yazıyorum ama adam silik yarıştırmaya çalışıyordu. Ya neyse. Boş verin arkadaşlar. Şimdi bazıları için vakit kaybetmemek lazım. Zaten şutladım gitti. Pegasus arkadaşlar seksen dokuz milyon T L'lik bir para girişi söz konusu. Bunu en çok alan Bank of America, en çok satan da Ak Yatırım var karşımızda. Yapı Kredi Bankası seksen dört milyonluk bir para girişi söz konusu. Ecilceri elli sekiz milyonluk bir para girişi söz konusu. Dediğim gibi para giriş miktarı çok fazla değil. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Zaten ilk üçte yine en çok alanlar para giriş tarafında Bank of America. Yani bu da işlerin aslında kontrolde olduğunu gösteriyor ki Bank of America arkadaşlar ilk üçte mutlaka görmek lazım. Çünkü tahtacımız. Ve gelelim arkadaşlar esas sıkıntı olan Turex. Bakın iki yüz elli iki milyonluk bir para çıkışı var. En çok satan şeker yatırımı arkadaşlar. Turex zaten habire ağlanıyorlardı. Gerçekten yani o kadar hızlı yukarı doğru çıkmış ki bununla ilgili uyarılar zaten bakın. En çok aşırı satım bölgesi olan e, hisse, en çok e, aşırı alım bölgesi olan hisseler için özellikle tedbir olun. Bakın bunların freni bir boşalırsa tutmakta gerçekten zorlanırsınız dediğim hisselerden bir tanesiydi. Bu üç hafta önce mi neydi söylediğim özellikle habire fren tutmuyor zaten. Allah yardımcılar olsun. Bakalım nerede duracak ben de bilmiyorum. Teknik olarak zaten arkadaşlar şu aşamada bir yavaşlama olmadığında bir şey söylemek çok da doğru değil. Turex'te arkadaşlar iki yüz elli iki milyonluk bir para çıkışı söz konusu ki en yakın rakibin neredeyse üç katı bir para çıkışı var arkadaşlar. Ziraat'ta en çok satan şey, satan şeker, e, Halkbank'ta en çok şeker, satan Bank of America. Tera'da arkadaşlar altmış iki milyonluk bir para çıkışı var. Burada da A bir en çok satmış gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Allah sabır versin herkese. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.